Arkadaşlar merhaba. Bugün de yine bir Core Java dersindeyiz. Bugünkü konumuz aritmetik operatörler. Konumuza geçmeden önce yine bir hatırlatma yapayım. İlgili kodlar GitHub hesabında Java Lesson içerisinde operators içinde aritmetik operatörler klasında bulunmakta. Buradan onları alıp kullanabilirsiniz. Şimdi konumuza dönecek olursak Java'da aritmetik operatörler neler bunlar? Matematiksel işlemler için oluşturulmuş olan operatör bunlar. Matematikten hatırladığınız toplama, çıkarma, çarpma, bölme, modulus belki sözelci olup matematiğe uzak olanlar bunu hatırlamıyor olabilir. Kalanı vermek, bir bölme işleminde kalanı vermek için oluşturulmuş olan bir operatör. Artırma ve eksiltme. Artırma ve eksiltme de Java'da kısa yoldan toplama ve çıkarma işlemi yapmak için bir kısa yol diyebiliriz. Peki. Bunlar neler, nasıl oluyor? Ona bir bakalım. Şimdi main'imizi oluşturuyoruz class'ımızda. Bu kodlarımızın çalışması için gerekli Core Java'da. Öncelikle toplama konusuna bakalım. <clears throat> Integer'da örnek verelim. Diğerleriyle de örnek vereceğim. Hemen hemen hepsini kullanmaya çalışacağız matematiksel işlemlerde. Digitlerin, digit variable'ların hepsini kullanmaya çalışacağım. Burada toplamada integer x ile y'yi toplayacağımız için bunu içine koyacağımız bir kap gerekiyor. Bu kabı yine integer olarak yapmamız gerekiyor. Çünkü bu ikisinin içine konacağı şey kendi sınıfından olmak zorunda. Başka bir sınıf olsa, örneğin burası string olsa veya boolean olsa olmaz. X artı y diyoruz. Bunu yazdırdığımızda nasıl yazıyoruz? Bunu tekrar görelim. Variable'ın ismini yazıyoruz. Sonuna nokta koyup sotv yazarsanız yazdırma komutunu otomatik verdiği gibi neyi yazdırdığınızda şuraya kısa olarak kendi şu kısmı kendi oluşturuyor. Bu şekilde. Şimdi bu toplamı yazdırırken biz çıkarma hazırlığı yapalım. Evet. Konsolda gördüğünüz toplam 39. Çıkarma işlemi için double'la bir işlem yapalım. Double variable'ı da kullanmış oluruz.
<clears throat> Yine bir double oluşturalım. B variable'ı şuraları değiştirelim. Aynı olmasın. Peki. Şimdi double çıkan sonuç diyelim. A eksi B. Çıkan sonucu tekrar yazdıracak olursak, bakın otomatik Java metodu buradan geliyor, IntelliJ üzerinden sout ve bununla yine yazdırabiliyoruz sonucu. Burada şu içerideki kelimeyle sonucu birbirinden ayırt edebiliyoruz. Bir diğer işlem çarpma. Burada da float kullanalım. Variable'ları aynı isimde kullanamıyoruz. Bakın dikkat ederseniz x, y, a, b diye devam ediyorum. Buraya x kullansam gördüğünüz gibi altını çiziyor. Kullanamıyorum. O nedenle farklı variable'lar kullanıyoruz. 2 nokta böyle bir float yapalım. Float da neydi? Double'dan farkı sonuna f koyuyorduk. Float olduğunu belirtmek için. Ctrl D yaparsak aynısından bir tane daha bize örnek olarak aşağı açıyor. Şunun yanında Ctrl D. Bunu da başka bir rakam yapalım. Bunun gibi. Şimdi sonuçta gene kendi sınıfından olacak. C ile çarpı D. Yıldız konuyor. Çarpma işleminde yıldız kullanıyor. Bu şekilde de çarpma işlemi yapmış oluyoruz. Bir diğer işlem bölme. Bakın çarpmayı da burada verdi. Konsolumuzda gördük. Bölmede de long kullanalım. Bölmede de sonra büyükle diğerlerinden ayırt edebilmek için integer olmadığını bunu long olduğunu beyan etmek için bu şekilde koyuyoruz.
Bu da böyle olsun. Long'un bölme sonucu da E şu taksim işareti bu şekilde buradan kullanabiliyoruz. Bölmede long olduğu için 1 verdi. Bölme sonucunu double veya float yapsaydık ondalıklı olarak da çıkardı. Long olduğu için noktadan sonrası küsuratlı sayılar burada yok. Bunun gibi. Evet. Bölmeyi de geçtik. Şimdi modulus, az önce bahsettiğim sayısalcılar bilir. Modulus kalan. Bu kalanı nasıl bulacağız? Bir işlemin kalanı. Mesela bu yukarıdaki bölmeyi şimdi kalan olarak şunu long olarak çıktısı az önce double'dı. Bu double, double kaldı. 1 vermişti long olarak. Şimdi bunu aynı işlemi modulus diyelim. Aynı variable'larla. E modulus B. Aynı şu iki rakamı birinde bölme, birinde modulus yaptık. Bölmede ve modulus'te fark bu şekilde. Bunu daha iyi anlamanız için şöyle de yapabiliriz. 10 ile 2'yi bölüyorum veya 10 ile 2 modulus alıyorum. 10 ile 2 bölünce 5 bölen, modulusu ise 0. Tam bölünüyor çünkü. Bu şekilde daha iyi anlaşılmıştır zannedersem. Şimdi artırma. Bu bir kısa yoldur. Mesela bir short bir veri tanımlayalım. Örneğin 12. Ben bunu bu şekilde artırma dediğimiz 2 artı. 2 artıyı yan yana kullanıp yazdır dersem Artırma 2 artı işareti yani. Bakın K ne çıktı? Bakın 13 çıktı. Oysa biz 12 yaptık. Daha önceki derslerimizde ne yapıyorduk? Variable'a atama yapıyorduk. Bakın burada bir atama yok. Yani K eşittir böyle bir şey yapmadık. İşte bunun anlamı, şuranın anlamı bu oluyor. K eşittir 12 artı 1. Yani iki tane artının anlamı var olan şu K'yı 1 artır. Bu şekilde. Açılımı bu bunun. Onun için 1 artı da 13 çıktı. 14 değil, 15 değil. Benzer şekilde eksiltme var. Bunda byte yapalım. Byte'ı eksiltelim ve yazdıralım. Burada z'yi 1 eksilttiğimiz için 18 görüyoruz. Bunun da anlamı yani yukarıdaki gibi şunun gibi aynı mantık. Z eşittir. Bu otomatik yazıları Tab 9 star eklentisiyle getiriyor. Bana otomatik öneriyor. Tab'a basarsam bunları sanki kendim yazmış gibi buraya print ediyor. Ekrana yazdırabiliyor. Çünkü böyle bir kısa yolla var Tab 9 star. Evet, eksiltmeyi de bu şekilde gördük. Özetleyecek olursak matematikteki işlemlerdeki gibi toplama, çıkarma, çarpma, bölmemiz var. İki sayının birbirine bölümünden kalanı almak için modulusumuz var. Bir sayıyı bir artırmak veya bir eksiltmek için kısa yollarımız var. O kısa yollarda o sayının yanına variable ismini yazıp yanına artı artı veya eksi eksi koymak. Uzun şekilde şöyle yazmak değil de bu şekilde kısa yazmak. Peki bir başka Java konusunda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler dilerim.